Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda nugget yapacağım. Şöyle hazır marketten alınan nuggetlar. Piliç, çıtır göğüs, kuşbaşı deniyor. Ve tarih olarak da baktığımızda daha kaç ay kullanma süresi var. Çünkü bu tür hazır paketlenmiş yiyecekleri alırken mutlaka tarihine bakmak gerekiyor. Ben de Banvit'in nugget'ını aldım. Şimdi bunu açıp kızartma sürecine geçeceğim. Lazım olan yağ, bu şöyle bir su bardağı kadar sıvı yağ kullanacağım. Başka da bir şeye gerek yok. Kızardıktan sonra istenirse hazırlanacak, evde hazırlanacak soslarla servis yapılabilir. Nugget paketini açtım. Şu şekilde dondurulmuş, derin dondurucudan çıkardığım nuggetlar. Kızartma işlemi için yağ tavaya boşaltıyorum ve ocağın altını açıyorum. Yağ bayağı kızgın olacak. Kızgın yağda dondurulmuş nuggetlar kızaracağı için 4 dakika bir yüzü, 4 dakikada bir yüzü kızaracak. Şimdi yağın iyice ısınmasını bekliyorum. Nugget'ı şöyle kızartacağım kadarını alıyorum. Hiç bekletmeden kalan paketin ağzını mandallayıp buzluğa bırakıyorum. Şöyle hava almayacak şekilde kapattım. Tavadaki yağ bayağı 2 dakikadır ısınıyor. Şimdi nuggetları içerisine boşaltıyorum. Kızgın yağda bir tarafı tamamen pişip kızarınca diğer tarafını çevireceğim. Yaklaşık 4-5 dakika gibi, buzlu olduğu için biraz orta ateşte, çok hızlı açmıyorum. Kızarmasını bekleyeceğim bu şekilde.
Şimdi nuggetların diğer tarafını çeviriyorum. 4 dakikayı geçti. İki tarafının da 4'er dakikadan kızarması gerekiyor. Şöyle gösterdiğimde harika bir şekilde kızarmış. Nuggetların diğer tarafı da 4 dakikadır kızarıyor. Şimdi şöyle bir bakıyorum, karıştırıyorum. İki tarafı da çok güzel bir şekilde kızarmış oldu. Ve şöyle tabağa alıyorum. Bu çok pratik. 10 dakika sürmeden hazır olan bir nugget. İstenirse yanında pilavla, makarnayla, patates kızartmasıyla, patates püresiyle servis yapılabilir. İstenilen sos hazırlanır. Sosa batırılarak sade olarak da tüketilebilir. Mutfağımda bugün hazır piliç nugget yaptım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.